Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada evlenmek, genellikle kişinin duygusal durumu, ilişkileri ve yaşamındaki önemli değişiklikleri simgeler. Bu rüya, romantik bir birlikteliğe adım atmak, mevcut ilişkilerde bir evreyi tamamlamak veya kişinin kendisiyle daha derin bir bağ kurmak gibi çeşitli anlamlar içerebilir. Rüyada evlenmek sadece romantik bir birlikteliği değil, aynı zamanda kişinin kendisiyle bütünleşmesini, içsel bir dengenin kurulmasını da temsil edebilir. Bu durum, kişinin duygusal ve zihinsel olarak sağlam bir temel üzerine inşa edilen bir birliktelik arayışını ifade edebilir. Selamlaşma ve sağollaşma süreçleri, rüyada evlenme sembolizminin önemli bir parçasını oluşturabilir. Rüyada evlenen bir kişi, hayatındaki yeni başlangıçları karşılamaya hazırlandığını gösterir. Bu süreç, kişinin çevresiyle, aile üyeleriyle veya partneriyle daha sağlam bir bağ kurmaya yönelik olabilir. Rüyada evlenme aşamasındaki selamlaşma, kişinin geçmişiyle vedalaşıp geleceğe odaklanma isteğini ifade edebilir. Bu, genellikle kişinin içsel büyüme ve olgunlaşma sürecinin bir yansımasıdır. Sağollaşma, evlilik rüyasında bir diğer önemli unsurdur. Rüya sahibi, bu evlilikle birlikte kendi potansiyelini daha iyi keşfetmeye başlar ve yaşamındaki farklı rolleri benimseme yolunda adımlar atar. Bu aşama, kişinin kendi içinde barış ve uyum arayışını temsil edebilir. Ancak, rüya yorumları her zaman kişisel ve subjektiftir. Rüyada evlenmek, bireyin yaşamındaki özel deneyimlere, ilişki durumuna ve duygusal durumuna bağlı olarak farklı anlamlar taşıyabilir. Bu nedenle, rüyayı gören kişinin kendi içsel rehberliğini kullanarak bu sembollerin anlamını değerlendirmesi önemlidir. Sonuç olarak, rüyada evlenmek, kişisel ve duygusal bir yolculuğun başlangıcını temsil eder. Bu sembolik evlilik, içsel büyüme, ilişkilerde derinleşme ve yaşamın yeni aşamalarına adım atma süreçlerini içerir.